Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, bugün sizlere yaygın anksiyete bozukluğundan bahsedeceğim. Yaygın anksiyete bozukluğu halk arasında daha çok kaygı bozukluğu olarak bilinir. Kaygı yaygın bir şekilde hoş olmayan, belirsiz bir endişe hissidir. Kişi bunu içsel bir sıkıntı, huzursuzluk, tedirginlik, diken üstünde olma hali, gerginlik şeklinde hisseder. Kötü bir şey olacakmış veya kötü bir haber alacakmış gibi hissedebilir. Kaygı korkuya benzer bir duygudur. Ama bazı farklılıkları vardır. Korkuda dış kaynaklı belirli bir tehdite karşı yanıt söz konusuyken, kaygı içsel kaynaklı bilinmeyen belirsiz bir tehdite karşı yanıttır. Yaygın anksiyete bozukluğunda en az 6 ay boyunca hemen her gün pek çok olay ve etkinlikte aşırı kaygı duyma söz konusudur. Sıklıkla kas gerginliği, yorgunluk, uykusuzluk, dikkat dağınıklığı ve otonom belirtileri olan çarpıntı, nefeste hızlanma, daralma, kaslarda kasılma, karıncalanma gibi belirtiler eşlik eder. Herkes bazen kaygılar yaşar. Kimi zaman kaygı ve tetikte olma hali yaşamımız için ve amaca yönelik aktiviteleri yapmamız için gereklidir. Ancak kaygı düzeyi yükseldikçe kişinin işlevselliğini bozmaya başlar. Yaygın anksiyete bozukluğunda amaç kaygının tamamen ortadan kalkması değildir ve bu mümkün de değildir. Ancak kaygının makul düzeye inmesi, kaygıya rağmen hayata devam etmek amaçlanır. Gerekli durumlarda ilaç ve psikoterapilerle müdahale edilir. Yaygın anksiyete bozukluğu tedavisinde psikoterapilerden bilişsel davranışçı terapi, kabul ve kararlılık terapisi, destekleyici psikoterapiler gibi yaklaşımlardan yararlanılır. Fiziksel belirtiler nedeniyle danışanlarımız pek çok tıbbi branşlara başvurularda bulunurlar. Kardiyoloji, genel cerrahi, fizik tedavi, dahiliye gibi branşlar bunlardandır. Ancak tıbbi başvurular sonrasında her seferinde organik bir patoloji olmadığı söylenir. Bu nedenle psikiyatri hekimlerine yönlendirilirler. Birçok vakada anksiyetenin tedavi edilmesi sonrasında fiziksel belirtilerin de azaldığı görülmektedir. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim.